Ulan niye benim haberim yok? Belki ben de yapardım taklit.
Oo, senin o son yaptığın muhteşem hamsi taklidinden sonra özellikle haber vermemişlerdir babacığım. <laughs>
Uy, nesi vardı ola? Ne güzel hamsi taklidi yapmıştım.
Tıpkı hamsi. Otur Cemal, otur.
Aa, sen de mi buradasın bakayım? Abilerini izlemeye mi geldin Figen?
Meleğim, hemşirem.
Figen, seni bir daha Hamza abinin yanına göndermeyeceğim.
Arzu abi onun adı bir kere hayret.
Geç otur bakayım sen şuraya yanıma. Hadi.
Ne haber Figen?
İyiyim.
Ahmet abi, baba kız bir fotoğrafınızı çekeyim mi?
E hadi çek bakalım. Gel kızım. Gel canım.
Teşekkürler.
Seyfi'yle konuştun mu?
Konuştum. Bilet çekini sen mi verdin?
Yo. Vallahi kendisi akıl etti.
Hadi bakalım. Ya bence bu biraz senin tezgahına benziyor ama neyse.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Ay, geç kalmadım değil mi? Merhabalar komutan bey.
Mehmet Hanım, affedersiniz ama burası alay komutanımızın yeri. İsterseniz sizi şöyle alalım ha?
Ah, ay özür dilerim, çok affedersiniz. Kusura bakmayın.
Rica ederim, buyurun.
Ay sormayın, bir heyecanlıyım, bir heyecanlıyım ki. En son oğlumu ilkokul müsameresinde seyretmiştim.
Senin çocuğun mu var?
Evet canım.
Kaç yaşında?
28.
Çocuk değil ki o. Hayret piş babacan.
Figencim nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Ama Arzu abi hep öyle konuşuyor. Çok komik oluyor.
Ne yapayım komutanım? Çocuk işte, öğreniyor. Ne, susayım mı yani? Hayret bir şey.
Hamza!
Küçük hanım sizin kızınız galiba.
Evet, benim kızım. Canım.
Yandık geliyorlar, yandık.
Kerim. Ne oluyor?
Oturun arkadaşlar.
Gel kızım otur. Yandık komutanım, yandık.
Yine ne oldu?
Alay komutanımızın yanındaki binbaşı. Bugün denetlemeye gelen binbaşı.